Tam kapanmanın uygulanacağı 17 gün boyunca alkol satışı yapılmayacak. Tekel Bayileri Platformu Başkanı bu yapılan özel yaşama, yeme içme kültürüne karşı açıkça bir darbedir açıklamasını yaptı. Türkiye'nin koronavirüs nedeniyle tam kapanmaya gideceği 30 Nisan 17 Mayıs tarihleri arasında alkol satışı olmayacak. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 29 Nisan 19.00 17 Mayıs 05.00 arası tam kapanmaya geçileceğini duyurmasının ardından hafta sonları uygulanan alkol satış yasağının akıbeti de tartışma konusu olmuştu. Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş, 29 Nisan Perşembe gününden itibaren yasak sonuna kadar alkol satışının yasaklandığını açıkladı. Twitter hesabı üzerinden bir açıklama yapan Aybaş, genelgede alkol satışı yasak diye bir ibare, madde dahi yok. Maalesef üzülerek söylüyorum, 17 Mayıs'a kadar ülke genelinde pandemi ve Ramazan ayı bahanesiyle alkol satışı yasaklanmıştır ifadelerini kullandı. Kararın özel yaşama, yeme içme kültürüne karşı açıkça bir darbe olduğunu dile getiren Aybaş, korona bahane, yasaklar şahane diye açıklama yaptı. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu yasak kapsamı boyunca alkol satışının yasak olması sizce doğru bir karar mı? Yorum kısmında belirtirseniz memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.